Evet dostlarım, herkese merhabalar. Acil yayınlarının Matematiğin İlacı A Y T Soru Bankası'nda ikinci derece denklemler konu başlığının ikinci testini çözümlerini yapacağız. Birinci soruyla başlayalım. Şimdi dört x kare eksi iki parantezinde artı bx artı ab denkleminin çift katlı kökleri vardır diyor. Çift katlı köklerde ne yapıyorduk? Delta sıfırdır diyorduk. Buna göre A ile B arasındaki bağıntı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi delta için ne yapıyorduk? A, B ve C katsayılarını buluyorduk. A sayısı x karenin katsayısı olan dört. B sayısı x'in katsayısı olan sayı, yani eksi iki parantezinde A artı B. C de sabit sayı, yani yanında x olmayan ifade, yani A çarpı B. Delta neydi? B kare eksi dört A C idi. Yani şuradaki ifadenin karesi, o da dört tane A artı B'nin karesi yapar. Hem ikinin karesi hem de artı B'nin karesini alacaksınız. Sonra eksi dört çarpı A sayısı dört, C sayısı da A B. Bunu ne yapacağız? Sıfıra eşitleyeceğiz. Buradan dört tane A artı B'nin karesi eşittir. Eksi dört ile dördün çarpımı art, eksi on altı attık bu tarafa. Artı on altı A B olacak. dörde bölelim her tarafı. A artı B'nin karesi kime eşit olacak? dört A B'ye eşit olacak. Sonra burayı açalım. Birincinin karesi A kare. Birinci ile ikincinin çarpımı iki katı iki A B. İkincinin karesi B kare. Buradan da burası ne olacak? Eşitti. Hatta ne yapsaydık? Her iki tarafın karekökünü mü alsaydık acaba? Yok, karekökünü almayalım. Neyse, böyle devam edelim. Eşittir dört A B olacak, değil mi? dört A B'yi bu tarafa atalım. Böylece A kare iki A B eksi dört A B eksi iki A B olacak. Artı B kare olacak. Eşittir. A süper. Burası da A eksi B'nin karesinin açılımı. A kare eksi iki A B artı B kare. Buradan kimin karesi sıfırdır? Sıfırın karesi. O zaman A eksi B sıfır olmalı. Eksi B'yi bu tarafa attık. A eşittir B olmalıdır diyeceğiz. Bursa bizim doğru cevabımız olacak. İkinci sorudayız. X kare eksi x artı a eksi üç bölü a sıfır denkleminin eşit iki kökü vardır. Eşit kök, çift katlı kök, bunların hepsinde delta sıfır uygulanır. Bakın çift katlı kök olsun, eşit kök olsun, çakışık kök olsun, bunların hepsinde delta sıfır uygulanır. Şimdi bunun a'sını, b'sini, c'sini belirleyelim. A'sı x karenin katsayısı bir. B'si x'in katsayısı eksi bir. C'si de sabit sayı, yani yanında x olmayan her şey. Yani a eksi üç bölü A. Hemen delta b kare eksi dört a c formülünü uygulayalım. Sıfıra eşitleyelim. Eksi dört A C'yi diğer tarafa artı dört A C diye atalım. Yani b kare A C'nin dört katına eşit olacak. B sayısı eksi bir, karesi artı bir. A sayısı bir. C sayısı da A eksi üç bölü A. Buradan ne yapalım isterseniz? Önce şu dördü bölüm olarak bu tarafa atalım. bir bölü dört olsun. bir bölü dört eşittir A eksi üç bölü A. İçler dışlar yapalım. Ee, A eşittir dört A eksi on iki. At on iki bu tarafa artı on iki. At A'yı bu tarafa. dört A'dan bir A çıkar. üç A böl üçe A sayısı on iki bölü üç kaç bulunur? dört bulunur. Zaten A aşağıdakilerden hangisidir diyordu. Edirne bizim doğru cevabımız olacak. Evet, üçüncü sorudayız. X kare eksi altı x artı a eşittir sıfır denkleminin kökleri rasyoneldir diyor. Şimdi kök formülünü hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama hemen şuraya hatırlatalım arkadaşlar. Kökler nasıl hesaplanıyordu? Eksi b artı kök delta bölü iki a formülüyle hesaplanıyordu değil mi? Diğeri de neydi? Bunun eşleniği, yani eksi b eksi kök delta bölü iki a. Şimdi bu çıkan köklerin rasyonel olması lazım arkadaşlar. Yani irrasyonel olmaması gerekiyor. Bunların rasyonel olması için de delta ifadesinin karekökten çıkması gerekiyor. Yani irrasyonel olmaması gerekiyor. Bu sebeple de delta sayılarının, yani delta'nın ne olması gerekir? Tam kare sayısı olması gerekir. Yani bir sayının karesi şeklinde yazılması gerekir ki karekökü tam çıksın. Yani delta sayısı bir, dört, işte dokuz, on altı gibi, yirmi beş gibi tam kare sayıları olmalıdır. Şimdi ayrıca bu ifadenin kökleri varsa demek ki delta büyük eşittir sıfır diyebiliriz. Yani ya bir kökü vardır ya da iki tane rasyonel kökü vardır. Delta kontrolü yaptığımızda b kare eksi dört a c, bunun a'sı bir, b'si eksi altı, c'si de yani sabit sayıda bakın burada x'i olmayan a sayısı. B kare eksi dört a c, şu eksi altının karesi otuz altı eksi dört çarpı a bir çarpı c. C'si de a. Yani b kare eksi dört a. Hemen şuraya yazayım mı? Bakın b kare eksi dört a c büyük eşittir sıfır olmalı. B'si eksi altı karesi otuz altı. A'sı bir, C'si de a. Böylece eksi dört a oluyor. Büyük eşittir sıfır. dört a küçük eşittir otuz altı. A küçük eşittir otuz altı bölü dört. Yani a küçük eşit dokuz olmalıdır. Şimdi a dokuz ve dokuzdan küçük olduğu için şimdi b kare eksi dört a c deltaydı ya hani. Bu ifadenin tam kare olması gerekiyor demiştim. Ee, yani otuz altı eksi dört a'nın tam kare olması gerekiyor. otuz altı eksi dört a'nın tam kare olması gerekiyor. dokuzdan küçük doğal sayı değerlerini deneyeceğiz. Çıkan delta sayısı tam kare olmalıdır. Tamam, hadi deneyelim. Önce a yerine kaç yazalım? bir yazalım. A yerine bir yazarsak çıkan sayı otuz iki. otuz iki tam kare değil. Sonra a yerine iki yazalım. Bu arada a yerine hocam niye sıfır yazmadınız diyebilirsiniz. Evet, sıfır da yazmam gerekiyor. sıfır yazarsam da otuz altı çıkacak. Bakın otuz altı tam kare. Yani a yerine sıfır yazabilirim. bir yazamam. Çıkan sayı otuz iki olur. iki yazarsam otuz altı eksi sekiz, yirmi sekiz, çıkan sayı kaç? Bakın dörder dörder azaldığını düşünebiliriz. A yerine iki yazarsak yirmi sekiz. A yerine üç yazarsak yirmi dört. A yerine dört yazarsak yirmi. A yerine beş yazarsak on altı. Aha, on altı tam kare. on altı A yerine beş yazarsak olur. A yerine altı yazarsak on iki. A yerine yedi yazarsak sekiz. A yerine sekiz yazarsak dört. Aha, tam kare. Bakın A yerine sekiz yazarsak otuz altı eksi otuz iki dört. A yerine dokuz yazarsak da sonuç sıfır olacak. Delta sıfır olursa da yine tam kare olabiliyor arkadaşlar. Ben bu arada birden başlattım ama delta sıfır olduğunda da yine çıkan kök bir rasyonel sayı olacaktır. Sonuçta geriye eksi b bölü iki a kalacaktır. Bir rasyonel ifade kalacaktır. Yani a yerine dokuzda yazabiliriz. Toplam dört tane a değeri için deltamız ne olacaktır? Tam kare olacaktır. Tam kare olduğu için de karekökten çıkacaktır. x bir ve x iki kökleri rasyonel olacaktır. Evet, dördüncü sorudayız. Ee, A B D ve B C A benzer ikizkenar üçgenlerinde uzun kenarın kısa kenarı oranının altın oran olduğu söylenmiş. Şimdi bakın burada A B D üçgeni var. Uzun kenarımız x, kısa kenarımız bir. Uzun kenarın kısa kenara oranı. Aynı şekilde büyük üçgen de yine, yani B C A üçgeni de bakın otuz altı otuz altı üçgeni ikizkenar. Yani bunlar açı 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 benzerliğine sahip. Bakın otuz altı otuz altı şuradaki açı yani yüz sekiz. Burada otuz altı otuz altı şuradaki açı yüz sekiz. Ve bunların diyor eşit olması gerekir. Çünkü benzer ya hani. Eşit olduğunda çıkan oran altın oran olmuş oluyor. Ve bu oranı biz bulacağız. Neydi? Uzun kenarı kısa kenara böleceğiz. Uzun kenar x, kısa kenar bir. Büyük üçgende uzun kenar x artı bir. Kısa kenar x, x'ler.
İçler dışlar yaparsak x kare eşittir bir çarpı x artı birden x artı bir. Yani x kare eksi x eksi bir eşittir sıfır denkleminin çözümü bizi altın orana götürecek. Nasıl çözeceğiz? Önce delta kontrolü yapalım. B kare eksi dört A C. B'si eksi bir, karesi bir, A'sı bir, eksi C'si de eksi bir, çarpımları bir. Yani deltası kaç? iki. Değil mi? dört A C. Ay özür dilerim. dört ile çarpmayı unuttum arkadaşlarım. Özür dilerim, özür dilerim. Şöyle güzelce yazalım bence. Delta eşittir B kare eksi dört A C. Hemen A'sı kaçtı bunun? A'sı x kare katsayısı bir. B'si eksi bir. C'si de yani sabit sayıda eksi bir. Böylece delta ifadesi eksi birin karesi bir eksi dört çarpı A çarpı eksi bir. Güzelce yazalım. bir artı dört. Evet, delta kaç çıktı? beş. Formülümüz neydi? Köklerden birisi eksi b artı kök delta bölü iki a. Böylece b'si eksi birdi. Bir de önüne eksi bir yaz. Artı bir artı kök beş bölü a'da iki idi. iki kere birden iki. Yani bir artı kök beş bölü iki bizim altın oranımıza eşit olacak. Yani Denizli bizim doğru cevabımız olacak. Bu arada niye hocam bir eksi kök beş bölü iki demediniz diyebilirsiniz. Aslında bir eksi kök beş bölü iki de olabilirdi. Fakat uzunluk pozitif olacağından bir eksi kök beş, kök beş dediğimiz sayı yaklaşık olarak iki nokta yetmiş üç gibi bir sayı. Dolayısıyla birden iki nokta yetmiş üçü çıkardığımızda eksili bir sayı çıkacak. Çıkan sonuç eksi olamaz. Uzunluktan bahsediyoruz. Bu sebeple bir artı kök üç bölü kök beş bölü iki Denizli de yine bizim doğru cevabımız olacak. Tamam. Evet, beşinci sorudayız. Melih kardeşi Merve'den üç yaş büyüktür. Şöyle güzelce Melih yazalım. Bir de Merve yazalım arkadaşlar. Merve ve Melih. Merve x diyelim. Melih ondan üç yaş büyüktür. X artı üç olur. İkisinin yaşları çarpımı yüz sekizdir. Yani x ile x artı üçü çarpacağız ve kaça eşitleyeceğiz? yüz sekize eşitleyeceğiz. Buradan dağıtırsak x kare artı üç x gelir. yüz sekizi de bu tarafa eksi yüz sekiz olarak atalım ve böylece ikinci dereceden bir denkleme dönüştürelim. yüz sekiz hangi iki sayının çarpımıdır? Ee, otuz altı çarpı üç yüz sekizdir. Ee, farkları üç olacak şekilde ayarlayalım. Tamam. Ha, dokuz çarpı on iki değil mi? Bunu üçe bölün on iki. Bunu üç ile çarpın dokuz. Bakın dokuz çarpı on iki de yüz sekize eşit olur. Böylece ben bunu x'e x diye ayırsam, burayı on iki, burayı da dokuz diye yazsam ama çarpımları eksi olmalı. Hemen ortaya bakın. Ortası pozitif olduğu için büyük olana artı, küçük olana eksi verin. Çarpımları eksi yüz sekiz, toplamları artı üç. Böylece ben bunu x artı on iki ve X eksi dokuz diye çarpanlarını ayırdım. Buradan burayı sıfıra eşitlediğimde x eşittir eksi on iki. Burayı sıfıra eşitlediğimde işte x eşittir dokuz. E, x negatif olamayacağına göre yaş sonuçta x dokuzdur deyip Merve'nin yaşına dokuzdur diyeceğiz. Evet, altıncı sorudayız. Şekilde kare ve dikdörtgenlerin alanlarıyla modellenen bir denklem verilmiştir. Hemen bakalım. X ile x'in çarpımı x kare artı x ile yedinin çarpımı yedi x, dikdörtgenin alanı kısa kenar çarpı uzun kenar. Burada da x eksi iki ile iki x artı on dördü çarpacağız. Dağıtalım. X kare artı yedi x yapar burası. Bunu dağıtalım. X ile iki x'in çarpımı iki x kare. X ile on dördün çarpımı on dört x. Eksi iki ile iki x'in çarpımı eksi dört x. Eksi iki ile eksi artı on dördün çarpımı eksi yirmi sekiz. Şimdi şunları şu tarafa atalım. iki x kare, x kare eksi olarak geçer. bir x kare kalır. Şurası zaten on x. yedi x de bu tarafa gider. üç x kalır. Bir de eksi yirmi sekiz kalır. Sağ tarafta içi, sol tarafta ise hiçbir şey kalmaz. Böylece x kare artı üç x eksi yirmi sekiz. yedi kere dört yirmi sekiz. Yani bunu x'e x. Burayı yediye dört. Yukarıya artı, aşağıya eksi verirsek çarpımları eksi, toplamları artı üç. Ortayı verdi mi? Verdi. Yani bu x artı yedi ile x eksi dört diye çarpanlarına ayrılır. Buradan x eksi yedi çıkar. Buradan x eşittir dört çıkar. Eksi yedi olamayacağına göre sonuçta bir uzunluk. X'i dört olarak alacağız. Denizli'yi işaretleyeceğiz. Yedinci sorudayız. Eşkenar dörtgenin alanı köşegenler çarpımının yarısıdır diye bir bilgimiz var. Bir eşkenar dörtgenin bir köşegeni diğer köşegeninin iki santim fazlaysa. Şimdi şöyle düşünün. Bir tane eşkenar dörtgenimiz var. Köşegenlerden birine x diyeceğiz. Diğeri o zaman x artı iki olacak. Yukarıdaki bilgiyi kullanırsak köşegenleri çarpıp yani x ile x artı ikiyi çarpıp ikiye bölersek alanını yani altmış santimetre kareyi e, bulmamız gerekecektir. Yani x ile x artı ikinin çarpımı kaça eşit olacak? İçler dışlar çarpımından yüz yirmiye. X ile x'in çarpımı x kare, x ile ikinin çarpımı iki x. yüz yirmiyi de eksi yüz yirmi olarak atsak böylece x kare artı iki x eksi yüz yirmi eşittir sıfır gibi ikinci dereceden bir denklem çıkar. Hangi iki sayının çarpımı yüz yirmidir? Böylece bunu ne yapacağız? Çarpanlarına ayıracağız. Ee, yüz yirmi on beş ile kaçın çarpımı? on beş ile kaçın acaba yüz yirmiyi hangi iki sayının çarpımı şeklinde yazabilir? Aa, on ile on iki. Direkt bulduk zaten. X'e x. on ikiye on desek artı on iki eksi on diyelim. Niye? Çarpımları eksi yüz yirmi olsun, toplamları artı iki ortayı versin. Böylece x artı on iki, x eksi on, Eşittir sıfır. Buradan x eşittir direkt on diyeceğim. Niye diyeceğim? Eksi on iki diyemeyeceğime göre, uzunluk negatif olamayacağına göre. Yani köşegenlerden birisi on, diğeri de on iki olacak ki çarpımlarının yarısı bakın on çarpı on iki yüz yirmi bölü iki altmış alanı verecek. Bunun diyor uzun köşegeni hangisidir? Uzun köşegeni on ikidir. Doğrudur. Denizli'dir. Hemen bir soruya da geçelim. sekizinci sorudayız. X kare eksi mutlak x eksi otuz eşittir sıfır denklemini sağlayan x gerçek sayıları çarpımı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlarım burada mutlak x ifadesinin e, x veya eksi x şeklinde çıkıp çıkmayacağına göre karar vereceğiz. Eğer x sıfırdan büyükse x, x sıfırdan küçükse eksi x olarak çıkar. Yani sanki bunu iki denklemmiş gibi çözeceğiz. Tamam mı dostlarım? bir x'i mutlak x'i x kare diye x diye çıkaracağız. Hadi yapalım. X kare. Bunu x diye çıkarın. Önünde eksi var. Eksi x eksi otuz eşittir sıfır. Bu yalnız x sıfırdan büyük olduğu zaman kullanacağız. Bir de mutlak x'i eksi x olarak çıkaracağız. E bir de önünde eksi var. Yani x kare artı x eksi otuz eşittir sıfır denklemini çözeceğiz. Burada da x küçüktür sıfır. Buna dikkat edeceğiz. Tamam. Şimdi bundan sonra burada x ve x eksi altı artı beş diye yazsak çarpımları eksi otuz, toplamları eksi bir x. Yani x eksi altı x artı beş. Buradan da x eşittir ya altı ya da burayı sıfıra eşitlersek eksi beş. Burada eksi beş olamaz çünkü x sıfırdan büyük alacaktık. X'i kaç alacağız? altı. Aynı mantıkla x'e x, altıya beş. Bu sefer artı altı eksi beş. Çünkü çarpımları eksi otuz, toplamları artı bir x olacak. Yani bu sefer de x artı altı ve x eksi beş diye yazacağız. Buradan çıkan sayı eksi altı. Buradan çıkan sayı x eksi beşi sıfır eşitlediğinde artı beş. Bu sefer de beş olamayacak. Çünkü x'in sıfırdan küçük olması gerekir. X eşittir altı ya da eksi altı olacak. Çarpımları da eksi otuz altı adına doğru cevap olacak. Evet, dokuzuncu sorudayız. X kare eksi x'in karesi eksi x kare eksi x eksi iki eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesi nedir? Bazen arkadaşlarım değişken değiştirme taktiğini kullanabiliriz. Bakın bu o sorulardan bir tanesi. Şurada da x kare eksi x var. Burada da x kare eksi x var. O yüzden x kare eksi x'e kısaca a diyelim. Böylece bunun yerine a yazdığımda a kare, bunun yerine a yazdığımızda eksi a eksi iki eşittir sıfır gibi kolay bir denklem çıkar. Niye? Bunu a'ya a, bunu eksi ikiye bir diye ayırın. Eksi iki ile birin çarpımı eksi iki, eksi iki a ile artı bir a'nın çarpımı eksi a. Yani şurası a eksi iki ile a artı birin çarpanlarına ayrılmış şekli olarak yazılır. Burayı sıfıra eşitlediğimizde a iki çıkar. Burayı sıfıra eşitlediğimizde a eksi bir çıkar. Peki biz kime a demiştik? X kare eksi x'e. O zaman x kare eksi x ya iki çıkacak ya da x kare eksi x eksi bir çıkacak. Buradan iki tane denklem daha geliyor. Bu ikiyi bu tarafa at. X kare eksi x eksi iki eşittir sıfır denklemi gelir. Bu biri bu tarafa at. X kare eksi x artı bir eşittir sıfır denklemi gelir. Şimdi burada delta kontrolü yaptığınızda bakın a'sı bir, b'si eksi bir, c'si de bir. B kare eksi dört A C kontrolü yaptığınızda b'nin karesi bir. A ile c'nin çarpımı bir, eksi dört, eksi dört, bir eksi dört, eksi üç, eksi üç sıfırdan küçük olduğu için buradan reel çözüm gelmeyecek. Yani çözüm kümesi boş kümedir diyeceğiz. Tamam dostlarım. Çözüm kümesi orası boş küme. Şimdi buradan bir çözüm gelmeyecek. Buraya bakarsak da bunu x'e x eksi ikiye artı bir diye ayırsak x eksi iki, x artı bir çarpımları x kare x x eksi ikiyi verir. Buradan çıkan iki değeri, buradan çıkan sıfıra eşitlediğinizde eksi bir değeri bizim köklerimiz olacak. Yani cevabımız eksi bir ve iki sayıları olacağı için bu sayıyı işaretleyeceğiz. Evet dostlarım, onuncu sorudayız. İki mutlak değerli ifadenin eşit olduğunu söylemiş. Bu denklemin reel köklerinin toplamı kaçtır deniyor. Şimdi iki mutlak ifadesi eşitse bunlar ya gerçekten birbirine eşittir. Örneğin birisi üçtür, diğeri artı üçtür. Bu da üçtür. Ya da birinin üç, diğerinin eksi üç olması lazım. Yani biri diğerinin eksilisidir. O zaman biz ne yapacağız? Ya x kare eksi dördü x artı ikiye eşitleyeceğiz ya da x kare eksi dördü bunun eksilisine eşitleyeceğiz. Yani eksi x eksi ikiye. Tamam. Buradan şu tarafı bu tarafa attığımda x kare eksi x eksi iki eksi dört de burada var. Eksi altı eşittir sıfır denklemi çıkacak. Buradan da yine sağ tarafı sol tarafa attığımda x kare artı x eksi iki artı iki eksi iki eşittir sıfır. Eksi dört artı iki eksi iki eşittir sıfır denklemi çıkacak. Şimdi çarpanlarını ayıralım. Eksi üçe artı iki çarpımları eksi altı çapraz çarpımların toplamı eksi x veriyor mu? Veriyor. X eksi üç ve x artı iki diye yazsam Buradan çıkan değer üç, buradan çıkan değer eksi iki. Şimdi bunu da yine x'e x, ikiye bir, artı iki eksi bir diye ayırsam. Yani x artı iki ile x eksi birin çarpımı. Bu arada her zaman kontrol edin. iki ile eksi birin çarpımı eksi iki, iki ile eksi birin toplamı artı bir x. Buradan çıkan değerler de eksi iki ve bir. Şimdi size bir tüyo. Eğer bir soru mutlak değer sorusuysa çıkan x değerlerini mutlaka yerine yazın ve kontrol edin. Bazıları sağlar, bazıları sağlamayabilir. Şimdi çıkan üç değerini yazalım. üçün karesi dokuz çıkardık. beş, mutlak beş. üç artı iki mutlak beş. Sıkıntı yok. Sağladı mı? Sağladı. Eksi iki değerini verin. Eksi ikinin karesi dört. dört eksi dört sıfır. Eksi iki artı iki sıfır. Eksi iki sağladı mı? Sağladı. Eksi iki sağladı. bir değerine bakacağız. bir, birin karesi bir, dört çıkar. Eksi üç, mutlak eksi üç. bir artı iki artı üç. İkisi de zaten eşittir. Sağladı mı? Sağladı. Bu değerleri üç, eksi iki ve bir değerlerini toplayacağız. Topladığımızda da artı iki sonucuna ulaşmış olacağız. on birinci sorudayız. dokuz üzeri x eksi dört çarpı üç üzeri x artı bir artı yirmi yedi eşittir sıfır denkleminin kökler toplamı kaçtır? Şimdi bunu bir düzenleyelim önce. dokuz üçün karesidir. üç üzeri ikinin x'inci kuvveti. üç üzeri x artı bir, bakın üstler toplanmış. O zaman bu ayrı ayrı üç üzeri x çarpı üç üzeri bir diye yazılabilir. Üstleri toplamında üç üzeri x artı bir olur bakın. Eş artı yirmi yedi eşittir sıfır. Şimdi ne dedik? Bazen değişken değiştirme özelliğini kullanabiliriz. Bakın burada üç pozitif bir sayı olduğu için ben bunu üç üzeri x'in karesi diye de yazabilirsiniz. Tamam? Üslü sayıların bir özelliğidir. A'nın b'inci kuvvetinin c'inci kuvveti A'nın c'inci kuvvetinin b'inci kuvvetine eşittir. Yani üstleri yer değiştirebilirsiniz. A pozitif ise. Tamam. Negatifte sıkıntı olabilir. Çünkü negatif sayıların çift kuvveti pozitiftir. Yani C ve B'nin tekliğine çiftliğine göre değişebilir. Ona dikkat ediniz. Burada üç pozitif bir sayı olduğu için ben bunu üç üzeri x'in karesi dört çarpı dört kere üç bu arada on iki yapar. Ben bunu güzelce on iki çarpı üç üzeri x artı yirmi yedi diye yazabilirim. Ne dedik? Değişken değiştirme özelliğini kullanalım. Yani ne yapalım arkadaşlar? Biz buradaki üç üzeri x yerine a, buradaki üç üzeri x yerine a yazalım. Yazdıktan sonra neye dönüşecek? Bakın soru şuna dönüşecek. Neye dönüşecek? A kare Eksi on iki a artı yirmi yedi eşittir sıfıra dönüşecek. dokuz kere üç, bunu a'ya a, bunu dokuza üç diye ayırın. İkisini de eksi yapın. Çarpımları artı, toplamları eksi on iki veriyor mu? Veriyor. Yani a eksi dokuz ve a eksi üçün çarpımı şeklinde yazacağız. A eksi üçün çarpımı şeklinde yazacağız. Burayı sıfıra eşitlediğimizde a dokuz, burayı sıfıra eşitlediğimizde a üç çıkar. Ama ben kime a demiştim? üç üzeri x'e. O zaman üç üzeri x ya dokuz ya da üç çıkacak. üçün kaçıncı kuvveti dokuzdur? iki. üçün kaçıncı kuvveti birdir? birinci kuvveti birdir. Çıkan x değerleri iki ve bir olacak. Bunların da toplamı Denizli doğru cevap olacak. Evet dostlarım, on ikinci ve son sorudayız. Y eşittir x kare eksi iki x ve y eşittir x artı dört denklem sistemini sağlayan noktaların ordinatları toplamı, yani y'leri toplamı kaçtır diyor. Şimdi ikisi de y olduğu için o zaman x kare eksi iki x ifadesi de y, x artı dört ifadesi de y olduğu için eşitleyeceğim. Burayı bu tarafa atacağım. X kare eksi iki x, bir eksi x de buradan gelecek. Eksi üç x artı dört bu tarafa geçecek. Eksi dört sağ tarafta bir şey kalmayacak. Bunu x'e x diye ayıracağım. Bunu dörde bir diye ama eksi dörde artı bir diye ayıracağım. Çarpımları eksi dört, toplamları eksi üç. Yani benim ifadem x eksi dört ve x artı bir şeklinde çarpanlarına ayrılacak. Burayı eşitlediğimde sıfıra dört, burayı eşitlediğimde sıfıra eksi bir değerleri çıkacak. Şimdi x dört iken ama e, y kaç olur? Denklemde herhangi birinde yerine yazabilirsiniz. X dört iken y sekiz olur. Yani çözümlerden birisi dört virgül sekiz. X eksi bir iken y eksi bir artı dörtten üç. Yani diğeri de eksi bir virgül üç noktasıdır. Biz bundan ordinatları yani sekizde üçün toplamı istenmiş. O yüzden Edirne'yi işaretleyeceğiz. Evet arkadaşlarım, bir testin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olmayı, destek vermeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.